Doluma gelmiş arkadaşlar. Diğer arkadaş ilgileniyordu. Yakıtı doldurmuş, satışı sonlandırmış. İçeri geldi, oturacaktık. Ondan sonra arabanın sahibi araba yanıyor diye bağırınca çıktık dışarı. Onlar uzaklaştı tabi. Neyse arabayı aldık. Pompanın önünde söndürmek tehlikeli olur diye ileri çektik arabayı. Araca müdahale ettik. El frenini indirdik. Vitesi boşa aldık. Daha sonra ileri doğru arabayı uzaklaştırdık. Çevredekilerin de yardımıyla önce biriken benzini söndürdük. Daha sonra da ileride aracı söndürdük. İtfaiyeye de haber verdik. Geldi aracı soğuttular. Olayı kazasız belasız atlattık çok şükür. Arkadaş topraklamayı söktü. Dispenseri kapattı. İçeri geliyor yanımıza. Zaten benzini de akıtarak gelmiş görmüş olduğun gibi. Fark edememiş arkadaşlar da. Süren de fark edememiş. Yanında da tüp arabası var. Allah etmeye bir şey olsa ocağımız batar. Çok büyük faciadan atlattık. Şu anda araba yanıyor. Alev aldı. Şase mi yaptı, ne ettiyse. Arkadaşlar bağırıyor şu anda, yanıyor diyor. Şu gelen de benim abi. Yangın tüpünü aldım. O sırada arabayı çeken mi buradan mı söndüreyim diye tereddütte kaldım. Dedim ileri almak daha doğru diye. Hemen arabaya bindim, el frenini indirdim. Vitesi boşaldım. Çevredekiler de geliyor sağ olsunlar. Aracı ileri aldık güvenli bir şekilde. Önce LPG'nin önündeki yanan yere müdahale ettik. Daha sonra da gittik aracı güvenli bir şekilde kaportayı açılmadı da kaporta da açılmadı. Levye mevye taktık açtık.